Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum anneciğim.
Günün nasıl geçti? Neler yaptın okulda?
Kendimi halsiz hissediyorum. Hasta olacağım galiba anne.
Acaba yakın arkadaşlarından biri hasta mı?
Salya sümük arkadaşım hastaydı. Ama hapşırırken ağzını hep eliyle kapattı. Bana bulaşmış olamaz.
Elleriyle ağzını kapatması güzel bir davranış ama yeterli değil. Hapşırınca ağzımızdaki mikroplar ellerimize yapışır ve ellerimizdeki mikroplar dokunduğumuz her yere yayılır. Arkadaşınla kullandığınız ortak bir eşya var mıydı?
Birlikte oyuncaklarla oyun oynadık. O halde benim dokunduğum eşyalara dokunan arkadaşlarım da hasta olacak. Bunu nasıl önleyebilirim?
Bu sorunu çözmek çok kolay. Sık sık ellerimizi yıkamak. Dışarıda oyun oynadıktan sonra, okuldan geldiğimizde, hayvanları sevdiğimizde, hapşırdığımızda, biriyle tokalaştığımızda, yemek yediğimizde ellerimiz kirlenir. Bu yüzden ellerimizi bol su ve sabunla yıkamalıyız. Bir de ellerimizin çok temiz olması gereken zamanlar var. Yiyecekleri hazırlamadan önce, yemek yemeden önce, küçük bebekleri sevmeden önce, dişlerimizi fırçalamadan önce ellerimizin çok temiz olması gerekir. Yoksa mikroplar bizim ve sevdiklerimizin vücutlarına girip onları hasta edebilir.
O zaman el hijyenimize çok dikkat etmemiz lazım anneciğim.
Kişisel hijyenin en önemli ögelerinden biri el hijyenidir. Kişisel hijyen nedir biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum anneciğim.
Sana açıklayayım canım oğlum. Sabah kalkınca, yemekten önce, yemekten sonra, dışarıdan gelince, tuvaletten çıkınca ellerimizi bol su ve sabunla yıkamak. Günde en az iki defa dişlerimizi fırçalamak, haftada en az iki defa banyo yapmak, saçlarımızı taramak ve haftada bir defa tırnaklarımızı kesmek. İşte bunlar kişisel hijyenimizi sağlamak için yapmamız gerekenlerdir.
Anladım anneciğim. Bugünden sonra kişisel hijyenime daha çok dikkat edeceğim.
Aferin sana vitamin. Hadi yemek hazır, yemeğe geçelim.
Yaşasın, hadi yemek yiyelim. Ama ondan önce yapmam gereken bir şey var. Ellerimi yıkamam gerek. Suya sabuna dokunuyorum. Mikroplardan korunuyorum.